Bu örneğimizde ise yüzden bire doğru tek sayılar ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Döngümüzü kuruyoruz. B eşittir yüz iken B büyük eşittir bir olana kadar B'yi birer birer azaltıyoruz. Evet, yine parantezimizi açtık. Koşulumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Tek sayıları yazdıracağız dedik. Onun için B'nin ikiye bölümünden kalan e, sıfıra eşit olmayacak arkadaşlar. Şimdi de printf ile bunu ekrana yazdırıyoruz. Tabii alt alta yazsın istiyoruz biz. Evet, şimdi çalıştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzden geriye doğru tek sayıları ekrana yazdırdık. Gördüğünüz gibi çok kolay.